Dur. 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 Yeter. Dur. Bak şimdi şöyle. Bak bu evrende iki tane güçlü boss var. Ha, bla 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 bla. Ha, bla bla'yı bırak Shadow. Ne varmış ya? Bla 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 bla. Filmde. Şu an filmdeyiz ha. E ne yapayım? Bak şimdi bu iki boss. Evet, iki tane. İşte bunlar dünyayı ele geçirecek. Onları yenmem lazım. Maria için. Maria. Maria. Maria'nın ismini bir daha ağzına alma. Hayır, işte onun için yapabilirsin. Dünyayı kurtarabilirsin. Kötüleri yenip dünyayı hayatta bırakabilirsin. Ee, bu nasıl olacak? Bossları öldürerek. Sen bir nihai formsunu yapabilirsin. Bana ne? Lan kamerayı düşürdün şapşal. Bana. Kamerayı düşürdün. Kamerayı uzatma bana ne? What? Bana ne? Bakın dünya kurtarmak istiyorum. Maria için. Evet. Tamam. Ama canım tamam. Agresif ol. Sen dur, kamerayı alma. Heh, aldım. Tamam, azıcık agresif olma. Hı hı, bla bla bla, anladım anladım. Hiç agresif olmayacağım. Tabi değil mi? Hiç agresif olmamak. Ama düşmanlarına karşı agresif. Evet. Evet, ilk başlangıç galiba bu oldu. Dur, sana bir harita vereceğim. Ver hadi, bekliyorum. Tamam, dur abi, kamerayı tut. Yine de videoyu durdur, tamam. Şurada bir Club'ı ver hadi. Maria için dedin. Tamam, veriyorum.
Azıcık öfkeliydi. Ben öfkeliyimdir. Anladım Shadow. Neyse ben gider. Ve sen tamirci. Besin ha. Kullanmak. Ha. Biraz bak. Gitmek için masa yeri mi? Masa yeri. Yok. Masa yeri içinde de terk edilmiş bırakılan diyarı bulmam lazımmış. Tamam. Ha. Evet. Kılavuz elimde. Hala oraya git. Aa, ama masa diyarı da diyor. Masa diyarı orada değil miydi? Işınlandım. Buraya mı? Evet, buraya ben. Bura olabilir. Şu makine de nedir? Her neyse. Ha, yerdeki bu alet de nedir? Abo, sen mızrağa benziyorsun. Ah, ah, ah. Uy, uy. Acıttı. Ay, çok acıttı hem de. Ah. Ah, sen de kimsin? Neden sen kırbaça çok benziyorsun ya? Tız diye şey. Mesela ben kırbaç koyacağım. Ne diyorsun lan ne? Yaman. What? Dun, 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 dun.
Bak ama kamera düştü ama attım seni oraya. Ya gücümü hafife alma. Ha, tamam mı? Hı. Agresif davranıyorum. Her zaman ağzım. Bu kötü değil. Ah, lan bana bence o boş. Dur bir saniye ya. Lan harita nerede? Lan harita vardı ya. Aha. Barış. Barış mı? Hı? Ha, ama elini mi tutuyorsun?